Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Furkan BAKIR, Hacettepe Elektrik Elektronik ikinci sınıf öğrencisiyim. üç yılda toplam dört defa derece yaptım. Bu videoda da Y K S çalışmalarınıza başlamadan önce yapmanız gereken bazı maddelere değineceğim. Hadi gelin videoya geçelim. Yaz yavaş yavaş eriyor fakat birçok öğrenci ders çalışmalarına başlamadı. Bunu da biliyorum. Bir kısmı başlamış olsa da çoğunluğu başlamadı. Haliyle fırsat bu fırsat, çalışmaya başlamamış olanlara en azından bir öneride bulunalım istedim. Peki nedir bu öneriler? Bence arkadaşlar Y K S çalışmaya başlamadan, dersleri oturtmadan önce yapmanız gereken en önemli ama en önemli şey seviyenizi iyi belirlemek. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Siz yeni bir kıtayı keşfetmek üzere okyanusa açılacaksınız. Yapmanız gereken şey nedir yola çıkmadan önce? Mürettebatımda yete- yeterli sayıda kişi var mı? Kaptanım yeterli tecrübeye, bilgi birikimine sahip mi? Elimdeki pusulalar çalışıyor mu? Haritalar güncel mi yoksa eski mi? Yanımızdaki erzak miktarı yolu karşılayacak nitelikte mi? Bunu ölçmeden yola çıkarsanız ne olur? Ya açlıktan ölürsünüz, ya kayalıklara çarparsınız ya da kaybolur ve maalesef hedefe ulaşamazsınız. Öncelikle yapmanız gereken şey bulunduğunuz konumu iyice kavramak ve ardından yola çıkmak olacak. İşte bu yüzden arkadaşlar deneme çözerekten seviye tespitinizi yapmanız lazım. Birçok kişi bunu yapmıyor. Önce bir oturuyor, direkt derslere başlıyor ya da bir iki tane deneme yapıyor. Ya tamam, bu pek tabii mümkün ama bence sadece bir iki tane deneme yerine eğer mümkünse, sizi çok sıkmayacaksa şöyle üç dört tane hatta beş tane deneme yapmanız bence gayet iyi olacaktır. İlk aşamamız zaten bu. üç dört tane ya da beş tane deneme yapın. Deneme sayısı fazla da gelmiş olabilir. Bunun sebebi de şu. Şimdi bir tane deneme yaptığınızda sınav anında streslenmiş olabilirsiniz, heyecanlanmış olabilirsiniz veya sınav gerçekten zor olmuş olabilir. Haliyle sizin için ne olacak? Tam belirleyici olmayacak. Ama üç beş tane deneme yaptığınızda ya da en azından üç tane deneme yaptığınızda karşılaşacağınız şey ya bu zorduysa da bu kolay ya da orta seviye, yaklaşık bir ortalamayı çıkarıp seviyenizi tam olarak ölçmenizi sağlayacak. Bu yüzden bence işte belli sayıda seri deneme yapın. İkinci aşamadaysa detaylı bir analiz yapmanız lazım arkadaşlar. Tamam, denemeleri yaptınız birinci aşamada. Okey, seviyenizi ölçtünüz, bir kaç netiniz var, kaç doğru, kaç yanlış, kaç boş var, bunları ölçtünüz. İyi de doğrular nereden yaptım, yanlışları nereden yaptım, boşlarım nereden çıktı, bunu bir ölçmeniz lazım. İşte bu yüzden bence soru soru ve konu konu, gerekirse soru tarzları üzerinden bir analiz yapın. Ya geometriden mi çıkmış boşunuz yanlışınız, dil bilgisinden mi çıkmış, paragrafta başka bazı soru tarzlarından mı çıkmış, fenden mi, sosyalden mi, nerelerden çıkmış, bunu görmeniz lazım. Yani sosyalde on net yapmış olabilirsiniz ama bu on net nereden? Tarihten mi, coğrafyadan mı, felsefeden mi yoksa din kültüründen mi? Ya da fen adına aynı şekilde. Ya da Türkçe adına tamam yirmi sekiz net yaptınız belki. İyi de kaçan netler nereden? Dil bilgisinden mi? Ona göre belirleyeceğiniz strateji değişecek. Çalışacağınız konular, kaynaklar değişecek. İşte bu yüzden konu konu ve soru soru bir analiz yapmanız bence en önemli şeylerden birisi. Üçüncü aşamamız ise aslında bu bir aşama değil. Hepsinin paralelinde olan bir şey. Hangi kaynağı belirleyeceğiz? Piyasada birçok kaynak var, birçok yayın var. Hangisini çözmeliyiz? Bence burada en iyi şey Y K S'nin kendi soruları. Yani ÖSYM'nin direkt Y K S'leri. Neden peki? Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. En iyi X Y Z yayınları mı seviyenizi ölçer yoksa ÖSYM'nin kendi hazırladığı Y K S'ler mi? Sizin muhatabınız ÖSYM ya da Y K S zaten. Üniversite sınavı. Haliyle çıkmış üniversite sınav sorularını çözmek bence en makul olacak. Bu yüzden çıkmış soruları çözün. Peki hangilerini çözeceğiz? A Y T adına bence iki bin on sekiz, iki bin on dokuz Ve iki bin yirmi bir yirmi iki ideal olacak. iki bin yirmi ile iki bin yirmi üç değil çünkü onlarda konular kaldırılmıştı deprem, deprem ve korona gibi sebeplerden dolayı. T Y T adına ise bence iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki veya iki bin yirmi üç görece daha ideal olacak. Çünkü ondan öncesinde yani iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda süre yüz otuz beş dakikaydı. Haliyle soruların uzunluk, kısalığı, dil bilgisinden gelen ya da işte diğer konulardan gelen soruların sayısı değişebiliyor. Bu yüzden çok iyi tespit sağlamaz. Tabii ki bir zarar olmaz ama, e, kesinlikle faydası da olur ama iki bin yirmi, iki bin yirmi, yirmi iki ve yirmi üç kadar olmayacaktır. Bu yüzden onları tercih etmeniz çok daha makul olur. Dördüncü aşama ise aslında bu bir aşama değil. Neden Y K S çözdüğümüze dair bir örnek. Şimdi şöyle düşünün. Siz dediğim gibi ÖSYM'nin sorularına, konularına, soru havuzuna muhatapsınız. Yani piyasadaki sorular yerine çoğunlukla ÖSYM'nin sorularını baz almak çok daha tutarlı olur sizin açınızdan ve bir yıl boyunca ÖSYM'nin nerelerden sorup nerelerden sormayacağını ya da ne gibi zorluklarla karşılaşacağınızı, ne gibi zorluklarla karşılaştırılacağınızı öğrenmeniz konusunda, aşina olmanız konusunda bence çok daha faydalı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı da destek olmayı da unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, başarılar dilerim.